Değerli gençler, merhaba. Ben Muhammet Turan Şehitoğlu, Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü dersimde size cümlenin ögeleri konusunu anlatacağım. Aslında e, çok zor olmayan bir konu, uyarılara dikkat ettiğimiz takdirde çok rahat halledebileceğimiz bir konu. Uyarılar noktasında dikkat etmenizi istiyorum. Keyifli de bir konu olduğunu söyleyebilirim. Yeter ki dikkat edilmesi gereken noktaların üzerinde duralım arkadaşlar. Peki cümlenin ögeleri nedir? Bu cümlenin ögeleri konusunu hangi başlıklar altında değerlendireceğiz? Birincisi yüklem, özneden bahsedeceğiz. Çünkü bunlar asıl ögeler. Daha sonra gelen nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümleci var ki bunlar da yardımcı ögeler. Değerli gençler, bu cümlenin ögelerinde sıralamalar bizim için önemli. Sıralamalardan kastettiğimiz ilk önce neye bakacağız, neye esas alacağız, onlar önemli. Onu söyledikten sonra yüklemden başlayalım. Yüklem nedir? Yüklem eylemin belirtildiği, bir unsurun varlığından söz edildiği ögedir arkadaşlar. Diğer ögeler bu öge esas alınarak, alınarak bulunur. Yani bundan şunu anlıyoruz. Bir cümlede ilk önce yüklemi bulmalıyız. Ondan sonra diğerlerini bulabiliriz. Bir cümlede yüklemi bulmadan diğerlerini bulmaya kalkışırsak işlerimiz karışır. Kuvvetle muhtemel e, yanlışa yöneliriz arkadaşlar. O sebeple yüklemi nasıl bulacağız? Yüklem nedir? Onu nasıl bulacağız? Ondan sonra nasıl hareket edebiliriz? Ona dikkat edelim. Yüklem ya eylem belirtilecek ya da bir unsurun varlığından söz edilecek. Ögeler bu esasa göre ele alınacak. Yüklem fiil soylu ve isim soylu olabilir. Yani şöyle bir şey aklımızda kalmasın. Yüklem sadece fiildir. Fiilin olmadığı yerde biz başka şeyleri aramaya çalışmayalım. Ee, yani yüklemimiz isim soylu da olabilir değerli gençler. Uyarımız şu. Cümlede birleşik fiil kullanıldıysa fark etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak, bulunmak. Bunlar yüklemimize kullanılmış. Biz bunun fark kısmını bir tarafa atıp etmek kısmını bir tarafa alırsak ve etmek kısmını yüklem olarak kullanırsak yanlış.
Fark etmeyi beraber şekilde yüklem olarak ele alırız. Ya da küplere binmek bir deyimdir. Bu da birleşik yapılı bir fiildir. Peki binmeyi yüklem olarak ele alırsak, diğer kısmını bırakırsak ne olur? Cümlenin ögelerini doğru bulamamış oluruz. Haliyle cümlede birleşik fiil kullanıldıysa bütün haliyle yüklem olarak kabul ederiz. Bu durum tamlamalar için de geçerli. Bizim e, yüklemimiz bir isim tamlaması, bir sıfat tamlaması, zincirleme isim tamlaması ya da sıfat almış bir isim tamlaması olabilir. Ama biz bu durumda ne yapmalıyız? Onu bir bütün halinde ele almalıyız. Şimdi bakalım. Yine çağırır beni Sultan Şeyh. Örnekten başlayalım. Yine çağırır beni Sultan Şeyh. Burada bir eylem var. Zaman anlamı katmış. Demek ki çağırır burada yüklem. Kim çağırır? Sultan Şehir çağırır. Özne. Kimi çağırır? Beni çağırır. Nesne. Ne zaman çağırır? Yine çağırır. Zarf tümleci arkadaşlar. İlk önce yüklem, ondan sonra özne, sıralamalar esasına bakacağız. Belki yüklemden sonra nesneyi de bulabiliriz ama kesinlikle ilk önce yükleme bakalım. Fark ettim taşın sert olduğunu, Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir mısrası. Ettime yalnız başına alırsak cümlenin ögelerini bulamayız. Fark ettim dememiz lazım ki burası yüklemdir. Neyi fark ettin? Ya da kim fark etti? Ben. Gizli özne. Neyi fark ettim? Taşın sert olduğunu nesnedir arkadaşlar. Odasının dağıtıldığını görünce küplere bindi. Küplere bindiği ayrı esas ayrı şekilde bölemeyiz. Şuradan ele alamayız. Çünkü bu bir birleşik fiildir. Bunu beraberce söylememiz gerekir. Şu bölüm tamamen yüklem. Kim bindi küplere? O bindi. Ne zaman odasının dağıtıldığını görünce. Zaman anlamı kattı, ne zaman sorusuna cevap verdi. O sebeple zarf tümleci diyoruz. Amak Hayal en sevdiğim romanlardan biridir. Biz demiştik ki isim soylu sözcükleri yüklem durumuna getirmek için ek fiil kullanılır. Burada bir ek fiil var. Dır, dir. Peki biridir. Yalnız başına yüklem mi? Bir bakalım. Romanlardan biridir. Hmm, bir tamlama. Sevdiğim roman, bu da burayla bağlantılı. En sevdiğim roman. Demek ki birbirini tamamlayan kelimeler bütünü. Bunlar bir tamlama. Öyleyse burayı bir yüklem olarak değerlendiriyoruz. En sevdiğim olan ne? Amak hayal. Burayı da özne olarak değerlendiriyoruz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Yüklemi bulursak, yüklemi bulma yöntemini öğrenirsek gerisi çok rahat şekilde geliyor.
Arkadaşlar geldik özneye. Eylemi gerçekleştiren yüklemde söz edilen öge. Peki özneyi bulmak için hangi soruları soruyoruz? Kim, ne sorularını soruyoruz. Yükleme, kim ve ne sorularını soruyoruz ama biz işimizi kolaylaştırmak için yapan kim, yapan ne sorularını yöneltirsek işimiz daha kolay olur. Çünkü ne sorusu nesnede de karşımıza çıkacak gençler. Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne, örtülü özne olarak bu kendi içerisinde alt başlıklara ayrılıyor. Genellikle bizim karşımıza çıkacak kısım burası ama bunlardan da kesinlikle bahsetmeliyiz. Gerçek özne. Gerçek öznede öznemiz yazılı olaraktan cümle içerisinde yer alır. Yağmur Tunalı Türkçenin güzelliğini anlattı. Anlattı yüklem. Neyi anlattı? Türkçenin güzelliğini anlattı. Kim anlattı? Anlatan kim? Yapan kim? Yağmur Tunalı. Yazdığım mısralar ruh akislerimdir. Ruh akislerim, ne akislerim? Ruh akislerim. Bu bir tamlamadır arkadaşlar. Dır direkt zaten bu isim soylunun yüklem durumuna dönüştüğünü söylüyor. Bu tamlamayı şuradan alırız biz. Geriye kalan kısım ne olabilir? Özne olabilir. Nesne olabilir mi? Hayır. Nesne olamaz çünkü nesne fiil cümlelerinde yer alır. Yazdığım mısralar. Ruh akislerim olan ne? Yazdığım mısralar. Şu ikisi yazılı olaraktan cümlenin içerisinde yer aldı. Öyleyse biz buna ne diyoruz? Gerçek özne diyoruz. Peki gizli özne nedir? Gizli özne bir cümlede yazılı olmayan ama var olduğu bilinen özne. Yazılı olarak yer almayacak ama birileri olduğunu bileceğiz. Ben, sen, o, biz, siz onlardan yola çıkaraktan. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Aşık Veysel'in şiirinden iki mısra. Gidiyorum yüklem. Ne zaman gidiyorum? Gündüz gece gidiyorum. Nerede gidiyorum? İki kapılı bir handa. Giden kim? Ben. Aslında ilk başta bunu sormalıydık yüklemden sonra. Ne zaman? Zarf tümleci. Nerede? Dolaylı tümleç. Gidiyorum zaten yüklem. Ben ise gizli öznedir arkadaşlar. Kutlu bir sözcükle yola koyuldum. Şimdi koyuldum mu esas almalıyız, yola koyuldum. Bu noktada biraz genel kültürümüzde olmalı. Yola koyulmak bir deyimdir. Yola koyulduğumun deyim olduğunu öğrendikten sonra bunu bir birleşik fiil olarak düşünüyoruz ve bunu bir yüklem olarak ele alıyoruz. Kutlu bir sözcükle yola koyuldum. Yola koyulan kim? Ben. Yine gizli özne var burada. Ne ile kim ile, ne ile kim ile sorusuna cevap veren ise edat tümlecidir değerli gençler.
Gizli özne, gerçek özne hakkında bunları söylememiz yeterli. Peki sözlü özne ve örtülü özne nedir? Bu iki özne de edilgen çatılı fiilde karşımıza çıkacak. Yani fiilin L N ekini aldığı cümlelerde karşımıza çıkacak. Sözlü öznede neye dikkat edeceğiz? L N var. Süslendi bir yüklem. L N ekinden birisini almış. Bu edilgen çatılı bir fiil. Öyleyse işten etkilenene bakacağız. Sözlü öznede. İşten etkilenen, edilgen çatılı fiilde işten etkilenen unsur sözlü öznedir. Ne zaman süslendi? yirmi dokuz Ekim'de. Süslenen ne? Okulumuz işten etkilendi mi? Evet. O zaman sözde özne. Süsleyen belli mi? Belli değil. Zaten süsleyenin belli olmadığı cümleler nasıl cümlelerdir arkadaşlar? Edilgen çatılı cümlelerdir. İşten etkilenenin olduğu sözlü özne dedik. Peki bir edilgen çatılı fiilden daha bahsedelim. Tatil edilmek. Etmekten edilmek. Şurada L ekini gördük. Tatil eden kim? Ama valilikçe diyor hocam işte. Tatil eden belli değil mi? O dolaylı şekilde söylenilmiş. C C eki varsa, işin içerisinde C C eki varsa, tarafından varsa, nedeniyle varsa biz buna örtülü özne diyoruz. Tatil edilen ne? Okullar. İşten etkilenen sözlü özne. Valilikçe denildiği için arkadaşlar burası da örtülü özne oluyor. Şurası da zaten yüklemdi şu kısım. Yani valilikçe kısmı burada arkadaşlar ne oluyor? Bizim örtülü öznemiz oluyor. Özne hakkında bunları söyledik. Geldik sıradaki başlığımıza. Bu ilk iki başlığımız asıl ögelerdi. Sıradaki başlığımız nesne. Ama nesneden önce de bir uyarıda bulunayım. Bizim kafamızı karıştıracak, bizi zorlayacak yerlerden birisi. Seslenişler cümle dışı unsurdur. O bize özne gibi gelmesin. Özneyle karıştırmayalım. Bir hitap, bir sesleniş varsa o cümle dışı unsur. Sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul. Bu cümleyi ögelerine ayıralım. Baktım, yüklem. Bakan kim? Ben.
Ne zaman baktım? Dün. Zarf tümleci. Nereden baktım? Bir tepeden. Dolaylı tümleç. Nereye? Sana. Yine dolaylı tümleç. E kaldı hocam burası. Burası ne oluyor? Bunu cümle başında söyleseydim sesleniş olduğunu daha net fark eder miydik? Aziz İstanbul, sana dün bir tepeden baktım. Demek ki bu bir sesleniş. Öyleyse biz buna cümle dışı unsur diyoruz. Değerli gençler, özne hakkında söyleyeceklerimizi tamamladık. Geldik nesneye, diğer adıyla düz tümleç. Peki düz tümleç nedir? Yapılan işten etkilenen ögedir. Yapılan işten etkilenen öge. Hocam biz bunu e, sözlü özneyle karıştırır mıyız? Karıştırmazsınız. Sözlü öznede ne olacaktı? Fiilimiz edilgen olacaktı. Yani L N eklerinden birini alacaktı. Ama burada öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Nesne isim cümlelerinde aranmaz. Aranmıyor. İsim cümlelerinde boşuna vakit kaybetmeyin. Peki arkadaşlar, nesne kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Be- belirtili nesne, belirtisiz nesne. Belirtili nesneyi bulurken ya da bulmak için yükleme kimi neyi soruları sorulur. Bunlara cevap veren unsurlar, bunlara cevap veren ögeler belirtili nesnedir. O zaman yine yüklemden başlayarak cümleyi ele alalım. Güldürdü. Yüklem. Esprilerle arkadaşlarım epey güldürdü. Güldüren o. Ne ile, kim ile? Edat tümleci. Ne kadar güldürdü? Epey. Zarf tümleci. Kimi? Arkadaşlarını. Kim mi? Ne, kimi diye insana, ne diye, neyi diye insan dışındaki varlığa. Onun gözlerini bu şiirle anlattım. Anlattım yüklem. Anlatan kim? Ben. Neyi anlattım? Onun gözlerini. Hocam neden burada gözlerini demedik? Çünkü, çünkü arkadaşlar bu bir tamlama. Tamlamaysa, bu bir belirtili isim tamlamasıysa bunu belirtili nesneyi beraber ele alırız. Ne ile, kim ile, bu şiirle edat tümlecidir değerli öğrencilerim.
Peki, bunları söyledik. Bir şeye dikkat edelim. Belirtili nesnede I, i ekinin bulunması. Yani şu onun gözlerinden sonra belirtme eki halinde arkadaşları nı yine belirtme eki halinde I, i ekinin bulunmasına dikkat edelim belirtili nesnede. Belirtisiz nesnede ise işten etkilenen ne sorusuna cevap verir. Burada da I, i belirtme ekini göremeyiz. Dünkü toplantıda derin söz, derin cümleler söyledi. Söyledi yüklem. Ne zaman? Dünkü toplantıda ya da nerede? Dolaylı tümleç. Nasıl cümleler? Derin cümleler. Bu bir tamlama. Ne söyledi sorusuna cevap verir. Ne söyledi? Derin cümleler söyledi. Öyleyse biz bunu belirtisiz nesne olarak ele alırız gençler. Peki, şurada dikkat edilmesi gereken basit bir cümle gibi ama yedi yüklem yene. Yene keçi. Bak burada da ne sorusu var? Özne. Yenilen ne? Yaprak. Burada da yine ne sorusu var ama buradaki nesne. Demek ki yapan kim, yapan ne? Özne. Yapılan ne ya da etkilenen ne şeklinde soru yöneltmemiz işimizi kolaylaştıracaktır gençler. Ee, cümlenin ögelerine dair dersimi burada tamamlıyorum. Bir sonraki dersimde cümlenin ögeleri konusuna devam edeceğim. Kendinize iyi bakın gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.